Cennet'in dereceleri. Cennette yüksek derecelere kavuşanlar, Müslümanlara selam verenler, fakirlerin ihtiyaçlarını giderenler, geceleyin herkes uykudayken namaz kılanlar, cemaat ile namaz kılmak için yaya yürüyenler, sünnet üzere mükemmel abdest alanlar, mescitlerde namaz kıldıktan sonra sonraki namaz vaktini gözetenlerdir. Cennette bulunanlar yüz yirmi saf olur. seksen safı Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden, kırk safı diğer ümmetlerden olur. Nitekim hadisi şerifte cennettekiler yüz yirmi saf olur. Sizler o saflardan seksen saf olursunuz buyuruldu. Cennette derecelerin yükselmesi için şefaat vardır. Allahü Teala Tur suresinin yirmi birinci ayeti kerimesinde mealen, kendileri mümin olup evlatları da imanda kendilerine uyanların evlatlarını onlara ilhak ederiz. Yani aynı derecede olurlar. Amellerinden bir şey eksiltmeyiz. Fadl-ı ilahi ile evlatlarının dereceleri onlara ulaşır buyurdu. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhüma buyurdu ki, mümin cennete girince annesini, babasını ve çocuklarını sorup mertebeleri nerededir der. Cevabında senin ulaştığın mertebeye onlar erişemediler buyurulur. Bunun üzerine ben kendim ve onlar için amel ettim. Onlara şefaat ederim der. Allahü Teala emredip akrabası onun derecesine çıkarılsın buyurur. Allahü Teala'nın fadlı ile o dereceye kavuşurlar. Tefsir alimleri buyurdular ki, büyük ve küçük çocuk babaları ve anneleri ile, babalar da çocukları ile beraber olup dereceleri eşit olur. Böylece daima birbirleriyle görüşürler, sevinç ve sürur içinde olurlar. İlmiyle amel eden alimlerin, sıddıkların, velilerin ve şehitlerin çocukları ile seyitler için çok yüksek mertebeler vardır. Peygamberler ve alimler cennette olanlara derecelerinin yükselmesi için şefaat ederler.
Allahü Teala Zümer suresi yirminci ayetinde mealen, fakat Rablerinden korkanlara üzerlerinde başka başka üst üste bina edilmiş konaklar, altlarından ırmaklar akan yüksek cennet menzilleri vardır. Bu Allah'ın vaadidir. Allah vaadinden dönmez buyurdu. Cennetin kapıları. İbn Abbas'ın radıyallahu anh bildirdiğine göre cennetin her biri altından olan cevherlerle süslü sekiz kapısı vardır. Birinci kapı üzerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılıdır. O kapı peygamberler, şehitler ve cömertlere aittir. İkinci kapı abdestini doğru alıp hakkıyla namazını kılanlar içindir. Üçüncü kapı kendilerini her türlü kötülükten koruyup temizleyenlerindir. Dördüncü kapı iyiliği emredip kötülükten sakındıranlara aittir. Beşinci kapı kendisini nefsinin arzu ve istekleri peşinde koşmaktan koruyanlar içindir. Altıncı kapı haccını ve umresini hakkıyla yapanlar içindir. Yedinci kapı mücahitler içindir. Sekizinci kapı ise müttakiler için olup onlar gözlerini harama bakmaktan korumuşlar ve hayırlı işler yapmışlardır. Ana baba, yakın akraba ve komşu haklarına çok dikkat etmişlerdir. Allahü Teala Zümer suresinin yetmiş üçüncü ayetinde mealen buyurdu ki, Rablerinden korkan müminler nihayet cennetin kapılarına varıp önlerine açılınca cennetin bekçileri karşılayıp sizlere selam olsun, tertemiz geldiniz, artık ebedi kalmak üzere girin buraya derler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sizden herhangi bir kimse abdest alır ve abdest alışı mükemmel olur, yani hakkıyla yapar, sonra eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh derse, muhakkak olarak o kimseye cennetin sekiz kapısı açılır ve kendisi hangisinden isterse içeriye girer. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadisi şerifinde, her kim Allah yolunda çift sadaka verirse cennet kapılarında ey Allah'ın kulu bu kapı daha hayırlıdır diye çağrılır. Çok namaz kılan kimse de namaz kapısından çağrılır. Cihat halkından olan kimse de cihat kapısından davet edilir. Çok sadaka veren zümreden olanlar da sadaka kapısından çağrılırlar. Oruç ehlinden olanlar da Reyyan kapısından davet edilirler buyurdu.
Bunun üzerine Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, bir kimsenin bu kapıların hepsinden davet olunması mümkün müdür? Bir kişi bu kapıların hepsinden davet edilir mi diye sordu. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evet, bir kişi o kapıların hepsinden davet olunur ve senin o insanlardan olmanı ümit ederim buyurdu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde, muhakkak cennette bir kapı vardır ki ona duha, kuşluk kapısı denilir. Kıyamet günü olunca bir münadi, kuşluk namazına devam edenler nerededir? Burası sizin kapınızdır, İşte buradan cennete giriniz diye nida edecektir buyurdu. Hadisi şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, muhakkak ki ümmetimden yetmiş bin yahut da yedi yüz bin kişi hesapsız olarak ilk cennete gireceklerdir. Bunlar birbirine tutunmuşlar, bazısı da bazısının ellerine tutmuştur. Bu ilk zümrenin sondakileri cennete girinceye kadar öndekileri girmezler ve bir saf halinde hepsi birden girerler. Bunların yüzleri Bedir gecesindeki ayın parlaklığı gibidir.